So many things to do in this house.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Robber oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Where should we start? You butthead! We got a private home theater all to ourselves.
Korkunç hırsızlar ev çatışması oyunu.
Go find us a funny movie. Great idea, boss.
Şimdi bu hırsızlar ev sahibi tatildeyken hırsızlığa gelirler ve evde kimse olmadığı için acele etmeyelim, gel seninle bir video izleyelim diyorlar.
Where the movies at?
Komedi filmi gördüler. İzlemek istiyorlar komedi filmini. Ama ben de bu komedi filmini korku filmiyle değiştireceğim arkadaşlar şimdi.
Could eat a horse right now.
Evet, şimdi değiştiriyorum. Bu korku filmi komedi filmiyle yer değiştiriyoruz. Yani güleceklerine korkacaklar arkadaşlar. Biz bunlara tuzak kuruyoruz. Şimdi biraz sonra gelip alacaklar. Onlar gelmeden kaçmamız lazım. Gidiyoruz. Birazdan gelirler. Gülecekleri yerde korkacaklar arkadaşlar. Onlara kötü bir tuzak hazırladım. Evet, şurada bekleyelim. Kaseti almaya gittiler.
Get ready, boss.
Evet, açtılar.
I think it's about to get real funny.
Şimdi komedi filmi çok güleceğiz diyorlar.
Hey, now stop talking and let's watch.
Bunu daha önce izlemiştim.
<laughs>
Ve izlediler.
Lester, you fool!
<laughs> İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme levele geçelim. Burada araba ile ilgili bu sefer arabayı çalmak istiyorlar. Arabayla kaçmak istiyorlar. Biz de bununla ilgili bir tuzak yapacağız arkadaşlar onlara.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet ride?
Önce bakalım neler yapıyorlar.
Even better looking, boss.
Sanki arabanın aküsünü mü dolduruyorlar burada, ne?
Quit yapping and fix this car up, will ya? On it, boss.
Tamam, şimdi geliyorum. Hazır olun. Sizi kötü kabuslar bekliyor yine. Evet, şuradan arka bahçeden gidelim. Biliyorum ben otoparkın yerini. Kestirme olur. Şimdi evi dolaşmayalım. Yakalanmadan gitmemiz lazım buradan. Hırsızlara yakalanmamak için neler yapıyoruz arkadaşlar? Evet. Şuraya da döndük mü? Tamamdır. Onlar da evin etrafında geziniyorlar. Akü de olsun kaçıp gidecekler. Evet. Şu garajın kapısını açalım.
I mean, who even eats this healthy crap?
Evet, işte. Önce şu fişi çekelim.
Where's the good stuff at?
Onların isteklerini bozalım. Sonra ne yapalım? Eksi uçla artı uçu yer değiştirelim. Bakalım başlarına neler gelecek.
Oh, boss is gonna be so pleased if I find the money.
Hemen hızlıca kaçmamız lazım. Yakalanmadan.
<laughs>
Zaten gelmek üzeredirler. Kaçalım kaçalım kaçalım. Aç şu kapıyı. Hadi hadi hadi. Hı? Evet, birazdan gelirler. Hadi sizi bekliyorum. İşte.
Lester, you idiot! How do you expect it to work when you didn't even turn the power on?
Allah Allah, bir aksilik var. Ne olmuş buna böyle diyor. Aa, kapalıymış. Fiş takın, fiş tak dedi.
Oh, my bad, boss.
Ama fiş takınca nereye gelecek? Ay, ve işte olanlar oldu arkadaşlar. Bu bölümde bitti arkadaşlar. Devamını çekmemizi istiyorsanız like atın. Hoşçakalın.